Merhaba arkadaşlar. Bu video ile başlayan seride sizlere Rocket League ile ilgili tavsiyeler vereceğim kısa videolar hazırlayacağım. Oynanış ile ilgili tavsiyelere geçmeden önce size kol üzerindeki tuşları nasıl değiştirmeniz gerektiği ile ilgili bir video hazırlamayı tercih ettim. Çünkü tuş ayarları bu oyundaki gelişme hızınızı önemli derecede etkileyecektir. Oyunun varsayılan tuş ayarları oldukça kötü aslına bakarsanız. Nedenine az sonra değineceğim. Bu arada iyi de ben klavye ve mouse ile oynuyorum diyenleriniz varsa üzgünüm ama bu kol ile oynamak için dizayn edilmiş bir oyun ve belli bir seviyenin üstünde oynamak istiyorsanız bir noktadan sonra kol ile oynamanız gerekecek. Gelelim tuş ayarlarına. Öncelikle dikkat etmeniz gereken şey ayarladığınız tuşlardan Jump, Boost, Air Roll, Power Slide tuşlarına aynı anda basabiliyor olmanız. Bu arabanızı kontrol etmenizi oldukça kolaylaştıracak ve özellikle hava toplarında daha etkili olmanızı sağlayacak. Çünkü aynı anda Boost ve Air Roll tuşlarını kullanabildiğiniz için arabanızı istediğiniz yöne daha çabuk çevirebileceksiniz. Oyunun varsayılan ayarlarında bu üç tuş da baş parmağınız ile bastığınız yerde olduğu için üçüne birden aynı anda basmanız özellikle kol ile oynamaya yeni başlayanlar için oldukça zor. Dolayısıyla benim tavsiyem bu tuşları ayrı parmaklarınızla basabileceğiniz noktalara almak. Birçok oyuncu bu tercihlerini Boost için R1 tuşundan ve Air Roll Power Slide için L1 tuşundan yana kullanıyor. Böylece bu ikisine işaret parmaklarıyla basabilirken zıplama tuşuna da baş parmaklarıyla basmaya devam edebiliyorlar. Bu değişikliği yaptıktan sonra geriye varsayılan ayarlarda R1 ve L1 tuşlarına denk gelenleri değiştirmek kalıyor. Örneğin ekranda gördüğünüz değişiklikleri yapabilirsiniz. Ben PlayStation kolu için olan ayarlardan bahsettim ama Xbox kolu için de aynı mantığı kullanabilirsiniz. Sorularınız veya serinin ikinci videosu için istekleriniz varsa aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.